Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz Instagram hesabında yeni paylaşım etti. Ben de bu paylaşımı görür görmez kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Başarılı oyuncunun en son yeniliklerini kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.